Promaks Cari Hesap Hesap Ekstresi e, raporunu nasıl alıyoruz? Raporlar, cari hesap yerel raporları ve cari hesap e, ekstresi adımlarını takip ederek menüye giriş yapıyoruz. Gelen ekranda yine bize tarih aralığı soruyor. İşte bir e, Ocak ile e, onuncu ayın yirmi ikisi arasında. Dilerseniz burada ilk cari, son cari bölümlerine, cari hesap kodu bölümlerine hangi ca-, özel bir cari seçmek istiyorsanız kod sırasından adı ya da işte izah sırasına çevik, çekip e, buradaki tedarikçileri araya, aratabilirsiniz. Mesela ben küreseli aratacağım. Küresel tedarik buldum. Son cari hesap kodu bölümüne de küreseli seçeceğim yine. Sadece küreselin cari hesap ekstresini çekiyorum şu an. Ee, burada e, alanlar ve ayarlar bölümünde cari hesap ekstresi şablonunda seçiliyor olması lazım. Burada hareketsizler, ekstra olacak, fatura detay gibi alanları zaten ilgili alanları doldurduktan sonra e, tamama tıklıyorum. Gelen raporda küresel tedarik ve işte ticaret A Ş firması ile alakalı cari hesap ekstresini görüntülüyoruz. Ne işte alış faturalarımız, e, satış faturalarımız, kestiğimiz iadelerimiz, tüm hesap bilgileri, cari hesap ekstre bilgilerimizi alacak e, ve borç bölümlerini ve bakiye bölümlerini e, burada düzenleyebilirsiniz. Tabii ki alacak ve borç tutar bölümlerini sağlıklı bir şekilde yapabilmemiz için ne yapmamız gerekiyordu? Tüm irsaliyelerimizi giriyor olmamız ve onları faturaya çeviriyor olmamız lazım. Sadece e, mal alım irsaliyelerimizden bahsetmiyorum. İadelerimiz olabilir firmaya. İadelerimiz ya da fiyat farkı faturalarımız varsa onları da kesiyoruz. E, ödeme yapıyorsak da yaptığımız ödemeleri de e, market e, tediye bölümünden, nakit tediye veya diğer tediye bölümlerinden firmalara e, yaptığımız ödemeleri girişini yaparsak bakiye, e, borç tutarı ve alacak tutarlarını sağlıklı bir şekilde girmiş oluruz ve bakiyemizde, dönem sonu bakiyemizde ya da girmiş olduğumuz aralıktaki bakiyemizde net bir şekilde e, şekillenmiş olur. Cari hesap ekstresi raporu da bu şekilde.